Günümüz Türkiye'sinde, İznik'te bulunan Antik Tiyatro, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerini kapsayan büyüleyici bir tarihe sahip anıtsal bir yapıdır. Yapı, Roma İmparatoru Trajan'ın hükümdarlığı döneminde, M.S. 2. yüzyılda inşa edilmiş, Anadolu'nun en görkemli eserlerinden biridir. Tiyatronun inşası hakkında ayrıntılı bilgilerin çoğu, Bitinia'nın Romalı valisi Genç Plinius'un yazdığı mektuplardan gelmektedir. Plinius, İmparator Trajan'a yazdığı mektuplarda, şimdiye kadar 10 milyon sesterses harcanmasına rağmen, finansal ve istikrar sorunları nedeniyle projenin hala tamamlanmadığını belirtir. Anadolu'da benzersizdir, çünkü düz bir alana inşa edilmiştir ve kademeli oturma alanı, cavea tamamen karmaşık bir tonoz ve kemer sistemi ile desteklenmiştir. Yaklaşık 10.000 seyirci kapasiteli olduğu tahmin edilmektedir. 3. ve 4. yüzyıllarda meydana gelen büyük depremler ve Hristiyanlığın yükselişi ile tiyatronun orijinal işlevi sona ermiştir. Yapı ciddi şekilde hasar görür ve bir süre çöp döküm alanı olarak kullanılır. 5. 6. yüzyıllarda Hristiyanlık hakim hale geldikçe, alan dini amaçlarla yeniden kullanıldı. Sahnenin önüne duvarlar inşa edildi ve Meryem, İsa ve Hristiyan sembollerinin freskleri ortaya çıktı. 8. yüzyılda, şehir surlarını güçlendirmek için bloklar sökülmüş ve daha sonra bu alan mezarlık haline gelmiştir. 12. yüzyılda, kalıntıların üzerine kiliseler inşa edilerek dini karakteri pekiştirildi. Osmanlı döneminde, 17. yüzyıla kadar harabe halindeki yapının kapalı mekanlarına seramik fırınları eklendi. Günümüzde tiyatro Anadolu'nun çok katmanlı tarihinin bir kanıtı olarak ayakta.